Ve telefon attığımızda Hakan Öztürk var. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız? Her şey yolunda mı? İyi mi? E, keyfiniz?
İyidir, artık mitingimiz için son hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Süper. Peki neler yaptınız? Nasıl başladınız? E, ne tür hazırlıklar yaptınız? E, işte hangi kesimlerin katılmasını bekliyorsunuz? Bir de ittifaktaki genel duruma dair de bir e, Z raporu verirseniz seviniriz. Çünkü orada bayağı böyle değişik e, duyumlar geliyor. Birinci ağızdan öğrenelim. Hani orada bir çatlak var mı yok mu anlamış olalım. Olur mu?
Tabii ki.
Buyurun.
Yani miting için şöyle, zaten biliyorsunuz bir asgari ücret açıklandı.
Evet.
Fakat onun vehameti bütün bu gürültünün arasında gözüküyor. Bir Türkiye'de açlık sınırı açıklanıyor.
Evet.
Ondan sonra bir ücretlere zam yapıldığı söyleniyor. Sonra söylenen rakama bakıyorsunuz, aşağı yukarı açlık sınırının civarında, yani zam yapılmasına rağmen yoksulluk sınırını hiç söylemiyorum.
Evet. Tabii.
Yani birinci, birinci dereceden tabii ki yani emekçilerin gündeminde bu var. Neden bu var? Zaten Türkiye'de asgari ücret, yani adından anlaşıldığı gibi nedir? Aslına bakarsanız yani en az verdiğiniz, evet, ve bunu yani çok az işçiye verirsiniz diye düşünürsünüz bir ülkede.
Asgari yaşama standardı tabii. Evet.
Çünkü çok azdır, yani asgaridir. Fakat Türkiye'de bu neredeyse yani çalışanların yüzde altmışına veriliyor vaziyette.
Aynen. Evet.
O, o açıdan yani Türkiye'deki yani yoksulluğu, açlığı, kötü durumu e, ayan beyan zaten yani resmi diye düşünebileceğimiz e, kelimeler bile anlatıyor. Yani açlık sınırının altında bir ücret vermek ne demek yani?
Tabii.
E, o açıdan birinci dereceden zaten yani bu, bu sorunu hissediyor Türkiye'deki emekçiler, işçi sınıfı. E, bu boyutu e, mitingimize taşıyoruz. Bunun yanı sıra yani demokrasiyle ilgili devasa sorunlarımız var. Yani birincisi zaten yani herkes gözlemliyor ki e, çok tehlikeli, e, çok karanlık, çok despotik bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani bugüne kadar e, görülenlerden de çok öte. E, ve herkes onların e, uygulamalarını çok sorunlu buluyor. E, ve herkes bir e, tek kişi rejimi oluştuğunu söylüyor.
Evet.
Ve bunu, bunu her yönüyle hissediyoruz. Yani artık bizim ülkemizde bir A dört kağıda bir yazı yazmak ve onu basın açıklaması olarak okumak çok zor. Bunun için çok boğuşmanız gerekiyor. Yani hani buradan başlayayım.
Evet.
Ö- öbür türlüsü yani Türkiye'de daha büyük bir e, mesele olarak, yani yıllardır, on yıllardır tartıştığımız bir mesele olarak e, Kürt meselesi e, çözülmeden olduğu yerde duruyor.
Evet.
E, Bununla ilgili her ne kadar yoğun çabalar olsa da e, bir sonuç almak mümkün olamıyor.
E, bu da bu da yani mitingimize yansıyacak bir boyut. Yani Kürt meselesini çözmek bir kenarda dursun, e, sürekli bir sınırı geçmek, sınır ötesi operasyon yapmaktan bahsediyor.
Evet.
Zaten onu da şöyle karşılıyoruz. Yani sürekli böyle bir sınırı geçmekten eğer bahsediyorsa Erdoğan, yani memleketimizde bir açlık sınırı var. Yani toplumumuz o açlık sınırının altında yaşıyor.
Evet.
Alsın toplumumuzu o açlık sınırının ötesine geçirsin. Yani asıl yapması gereken görev budur. Bu da zaten sınırların ötesinde değildir, memleketin ortasındadır diye düşünüyoruz.
Doğru.
Bütün bu yönleriyle mitinge gitmeye çalışıyoruz işin doğrusu. Buna da yani herkesin bir yönelimi var. Yani toplumsal muhalefet nihayetinde kendisini ortaya koyacak bir mecra arıyor.
Tabii ifade etmek zorunda, aynen.
İfade etmek istiyor. Yani her yerde bir baskı var. Söylediğim gibi bir basın açıklaması bile engellenir vaziyette. Basın açıklamasının önüne polisler şöyle geliyorlar. Yani bunu, bu sizin anayasal hakkınız olan basın açıklamasını vali bile değil kaymakam yasakladı.
Evet.
Ve bunu o kadar inanarak söylüyorlar ki, bunu o kadar severek söylüyorlar ki yani biz diyoruz ki yani bu zaten anayasal bir hak, bunu yani kaymakam yasaklayamaz.
Engelleyemez tabii.
Engelleyemez ama diyor yani öyle zaten biraz daha ilerlerse e, ben devletim diye bağırmaya başlıyor. Belki tanık oluyorsunuzdur yani eylem görüntü.
Oluyoruz maalesef, maalesef.
Ben ben devletim. Şimdi burada da hani size de laf arasında söylemiş olayım.
Evet.
Bu e, devlet ve millet bir kaynaşmıştır. E, devletin milletiyle kaynaşmaz bütünlüğünü o an itibariyle hiç hatırlayan olmuyor.
<laughs> Evet.
Hiç kaynaşmış olamıyoruz.
Evet.
Devlet apayrı olmuş oluyor.
Ayrışmış oluyor, evet.
Evet ve milleti ezmek konusunda o kadar bir e, serbestlik ediniyor ki o sırada. Yani polis öyle, öyle bir üst perdeden konuşuyor ki siz ne anayasa anayasayı hatırlatabiliyorsunuz, ne anayasada neredeyse her paragrafta tekrar olunan e, devletin milletiyle bütünlüğü konusu, yani devletin milletiyle bütünlük bazen arz ettiğini orada anlatmak zorunda kalıyoruz. Yani biz de milletiz.
Doğru.
Bu aslında devletin varlığından ayrı bir şey değil. Siz bizden üstün değilsiniz e, diye ifade etmek zorunda kalıyoruz. Yani hülasa e, bütün bu engellemeler, bütün baskılar sonucunda toplumsal muhalefet kendisini ortaya koyabilecek bir yer arıyor nihayetinde. E, kadınlar, kadın mücadelesi veriyorlar biliyorsunuz.
Tabii.
Yani kadın cinayetlerini durduracağız e, platformu kapatılıyor aşamaya geldi. Yani davaları e, sürüyor. E, genel olarak kadınlar e, bir e, kendi özgürlüklerini sağlamak üzere bir mücadele veriyorlar. Aleviler E, eşit yurttaşlık için bir mücadele veriyorlar. L G B T İ Q artılar yine e, ayrımcılığa uğramamak için mücadele veriyorlar. Gençler en azından barınma hakkı için e, bir mücadele veriyorlar. E, bütün bunların nihayetinde birleştirilmesi gerekiyor. Eğer, eğer toplumsal muhalefet anlamını bulacaksa ve iktidar üzerinde bir etkide bulunacaksa, halkımıza da bir umut verecekse en sonunda birleşmiş ve bütünleşmiş olarak mitingler çok önemli.
Tabii.
Bu İstanbul mitingi de o açıdan bizim için çok önemli. Burada e, biz o anlamıyla yani bütün bu yoksulluğa, işsizliğe, baskılara, savaş politikalarına karşı birleşelim ve birlikte değiştirelim diyoruz. Yani nihayetinde bütün bunlardan şikayet etmek yeterli değil.
Evet. Tabii.
Bir de birlikte değiştirme ve bir alternatif ortaya koyma e, iradesini ileri sürüyoruz.
Tabii.
O anlamıyla e, miting, mitingimiz çok önemli.
Peki. üç dört dakika vaktimiz kaldı.
E, yani on beş Ocak'ta on beş Ocak'ta e, Kartal'da bunu gerçekleştireceğiz.
Orada da evet.
Buyurun.
üç dört dakika vaktimiz kaldı.
Kusura bakmayın, belki çok.
Orada da Emek ve Özgürlük İttifakı ile ilgili son durumla ilgili bir Z raporu rica ediyorum sizden.
Tabii. Şimdi e, biz yani sonuçta yine de e, kurulduk ama e, yani az bir vakit kullandık bütün çalışmalarımızı organize edebilmek için. Çünkü hani bu bahsi geçebilecek olan diğer ittifaklar epey zamandan beri kendi çalışmalarını yapıyorlar. Ama bu süre zarfında e, son derece anlamlı Türkiye'deki e, meselelere derinlemesine çözümler öneren, yani yüzeysel değil derinlemesine e, çözümler öneren bir politik program ortaya koyduk. Hem demokrasiyle ilgili, hem iktisadi koşullarla ilgili, hem de işçi sınıfının çalışma koşullarıyla ilgili.
Evet.
Bu üç ana başlıkta toplayabiliriz. Ee, bunda bir antanta varmış olmamız önemlidir. Çünkü yani e, demin söylediğim gibi bazı şeyleri protesto etmek iyi ama bunun alternatifi nedir? Bir kere yani e, bir yönetme iradesi olarak biz bir alternatifi miyiz?
Tabii, elbette.
Evet öyleyiz. E, bir iktidar alternatifiyiz. E, aynı zamanda bütün bu söylediğimiz e, sorunlara derinlemesine e, çözüm önerilerimiz var mı? Halkımızı buna davet ediyor muyuz? Birlikte bu yönde mücadele edecek miyiz? E, bunlara da evet diyebiliriz. Çünkü öyle bir program oluşturduk.
Tabii.
E, o açıdan yani e, bugüne kadarki en kapsamlı bir araya geliş e, diyebiliriz buna. Hem diyelim yani H D P'nin içerisinde e, birçok e, örgüt var.
Çok güzel. Tabii.
E, hem de H D P şu anda e, yapmış olduğu ittifakla bu alanı çok daha fazla genişletti. O açıdan önemli bir başarıdır.
Kesinlikle.
Yani H D P'nin ortaya koymuş olduğundan daha büyük bir başarıdır denilebilir. Zaten kendi aktivitesinden de ortaya koyuyor bunu. Türkiye çapında birçok ilde önemli toplantılar yaptık. Bu da yine o yani baskı örtüsünü aşabilmek açısından, baskı duvarını aşabilmek açısından önemliydi.
Ee, onun dışında da yani herkes arasında olabilecek tartışmalar var. Yani ya bu kadar parti bir araya gelmiş.
Olabilir tabii, çok normal. Aynen. Peki.
Mesela önümüze e, şu konu geliyor.
Evet.
Yani e, Cumhurbaşkanlığı adayı tartışması bizim de önümüze geliyor doğal olarak.
Mesela tabii. Tabii doğru. Evet.
E şimdi bu konuda şöyle düşününüz. E, hocam yani e, bu e, iktidar bile e, H D P ile bazı konularla ilgili olarak yani anayasayla ilgili bir madde yani önereceği zaman gidip görüşebiliyor, kapısını çalabiliyor.
Gidip kapısını çalabiliyor. Tabii. Tabii. Tabii.
Ama aynısını H D P diyor ki yani Millet İttifakı yani bu kadar yani güçlendirilmiş parlamento, güçlendirilmiş demokrasi, özgürlüklerden bahsediyorsa ya ben de yani meclisin içerisindeki anayasal bir kuruluşum. Benle de görüşün. Ben esneyim bu konuda.
Tabii.
Yani sizin öneri, önereceğiniz adaylara açığım diyor.
Tabii. Evet. Evet.
Ama yani parmağının ucunu bile uzatmıyor bu ekip.
Doğru.
O açıdan yani bir tabii ki böyle bir tartışma ileri sürüyor. Yani beni hiç dikkate e, almadığınız bir durumda da yani ben ufaktan yani kendi adayımı da tartışıyorum diyor.
Anladım. Peki.
Yani böyle, bu, bu sizin de tanık olmuş olabileceğiniz böyle bir tartışma var ama bu da normaldir.
Kesinlikle. Peki.
Fakat H D P ve biz genel olarak e, bu anlamıyla kapıyı da açık bırakıyoruz. Yani esnek yaklaşıyoruz yine de.
Anladım.
Diyoruz ki önerilerinize açığız.
Açığız. Peki. Çok teşekkürler Hakan Bey. Hakan Öztürk'le konuştuk. Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı on beş Ocak Pazar günü saat on üçte Kartal Meydanı'nda düzenlenecek olan Yoksulluğa, Savaşa, Baskılara Dur Diyelim, Birlikte Değiştirelim mitingi için hem e, davetiyeyi göndermiş oldu e, radyomuz aracılığıyla hem de e, ittifaktaki Emek ve Özgürlük İttifakı'ndaki son duruma ilişkin bir e, rapor almış olduk. Kendisinden bitirdik. Bugünün de sonuna geldik.